18 yaşında olmasına rağmen 2 aydır adet olmayan Ayşe bu durumu annesine açıklar. Annesiyle birlikte hastaneye giden Ayşe hamile olduğunu öğrenir. Sinirden küplere binen anne, bunu kim yaptıysa akşam eve çağırıyorsun ve konuşuyoruz der. Ayşe annesinin sözünü dinleyip akşam sevgilisini eve çağırır. Akşam olduğunda evin önüne beyaz bir limuzin gelir. İçinden yakışıklı bir genç iner ve Ayşe'lerin evine geçer. Sinirle oturan Ayşe'nin anne ve babası genci dinlemeye başlar. Genç, kızınızla evlenemem ama sizin mağdur olmamanız için elimden geleni yaparım. Mesela bebek kız olursa 100.000 dolar ve bir villa. Erkek olursa 50.000 dolar ve 2 villa. Eğer ikiz olursa 200.000 dolar ve 2 villa. Ama düşük olursa diye devam eden gencin sözünü kesen baba, o zaman bir daha sikersin der.